Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Gecenin bu saatinde hızlı hızlı bir video çekmeye çalıştık. Ee, bunun da sebebi tabii ki kariyer hayatınızda en önemli basamaklardan bir tanesi olan Y K S sınavı ki o kadar önemli, sürekli değişiklik yapmadan duramıyoruz. Yine birkaç güncelleme var, değişiklik var iki bin yirmi iki Y K S sınavında. Ee, bazen iyi değişiklikler oluyor, bazen kötü değişiklikler oluyor. İşte yıllar önceki gibi işte soru sayılarının azaltılması vesaire vesaire, kimine göre iyi, kimine göre kötü, çok tartışılan konular bunlar. Yine, e, bugün kılavuz açıklandı. E, öncelikle başvuru tarihlerine bakalım. Y K S başvuru tarihi on bir Şubat ve yedi Mart arasında yapılacak. Tabii ki geç başvuru günü de var ama siz buna kalmayın. Ee, ne olur ne olmaz, ÖSYM'nin sitesinde sıkıntı yaşanan günleri de gördük biz. Ee, ama son dönemlerde, son birkaç yıldır bu sıkıntılar yaşanmıyor. Siz en azından on bir Şubat ve yedi Şubat, yedi Mart arasında başvurularınızı E-Devlet şifrenizle veya ÖSYM aday işlemleri şifrenizle veyahut bunlardan herhangi biri yoksa yine E, ÖSYM merkezlerine giderek başvurunuzu yapabilirsiniz. Sınav ücretlerinde bir güncelleme var. Sınav ücretleri bu sene yüz on beş lira olarak belirlenmiş. Sadece T Y T'ye girmek isteyenler yüz on beş lira, iki oturuma girmek isteyenler, e, iki yüz otuz lira, üç oturuma girmek isteyenler ise üç yüz kırk beş lira gibi bir ücret yatıracak. Bir diğer konu, sınavımız on sekiz Haziran on dokuz Haziran'da, e, sabah ve öğleden sonra yabancı dil sınavı, öğleden sonra T Y T ve A Y T sabah oturumları olmak üzere uygulanacak. Diğer bir konuysa, e, yüz otuz beş dakika olan T Y T sınavı bu sene otuz dakika artarak yüz altmış beş dakika oldu. Gün içerisinde böyle söylentiler oldu, sınav süresinin artmasıyla ilgili birkaç bir şey oldu ama ben, daha doğrusu biz böyle bir şey beklemiyorduk. Çünkü geçen sene de pandemi vardı. Bu sene de yine aynı koşullar devam ediyor. Hatta biraz daha, e, rahat koşullardayız. Ama neden böyle bir süre uzatımına gittiler? Ön, ilk yani ilk uygulandığında yüz yirmi dakika, sonra yüz otuz beş dakikaya çıkar, sonra y-, şimdi yüz altmış beş dakikaya çıkar. Neden böyle bir uygulama oldu? Gerçekten bilmiyoruz ama siz yine de her şeye hazırlıklı olun. Çünkü yani bu sürenin uzaması demek belki insafiyetli ya da iyi niyetli olarak yansıtıldı. Belki de sınav sorularının gerçekten geçen seneye nazaran bir tık daha zorlaşma ihtimali olduğunu, e, görebiliriz. Aynı zamanda yine, e, bir ek bilgi olarak, dipnot olarak şunu belirteyim. Milli Eğitim Bakanlığı Y K S kampı başlatıyor on dört Şubat'ta. E, belli tek, e, belli bir Telegram kanalı açı-, açıldı, belli bir YouTube kanalı açıldı. O platform üzerinden öğrenciler e, çözemedikleri bütün soruları sorabilecekler arkadaşlar. Öğretmenlere soracaklar. E, yine YouTube üzerinden canlı senkron olarak e, soru çözümleri olacak. Bence o duyurunun linkini bir alın, bir inceleyin. E, bu kampları da bir inceleyin, bir katılın. En azından evde çalışanlar, e, dershaneye gitmeyenler, okula gitmeyenler, mezunu kalmış olanlar e, çözemediği soruları, belki işte çözümlü denemeleri yoktur, çözemediği soruları o platformdan öğretmenlerine sorabilir, öğretmenlere sorabilir daha doğrusu. Yine iki yüz puan bandı kalacak arkadaşlar. T Y T'den geçen sene mezuna kalmış olanlar için, iki bin yirmi birden iki yüz puanı alanlar için yine aynı koşullar geçerli. O puanını kullanmak isteyenler yine aynı şekilde kullanabilecekler. Bir diğer konuysa arkadaşlar, gözüme çarptı. Hemen onları da dikkatli bir şekilde inceleyeyim. Ben size aktarayım. Bazı bölümlerin kontenjan sınırlamaları arkadaşlar. Hukuk programları için, yani hukuk fakülteleri için en düşük yüz bininci T M'den, eşit ağırlıktan. Mühendislik programların tamamı için sayısaldan üç yüz bin kontenjan şartı devam etmekte. Mimarlık programları için yine aynı şekilde iki yüz elli bin bandı devam etmekte. Tıp programları için, yani tıp fakülteleri için elli bin bandı, öğretmenlik programları için üç yüz bin bandı, eczacılık programları için ise yüz bin bandı devam ediyor. En son diş hekimliği olarak da seksen bin bandı devam ediyor arkadaşlar. Bir diğer konu barajların kalkması, yani baraj sınırlamasının kalkması. T Y T'deki yüz elli baraj, A Y T'deki yüz seksen baraj sınırlaması kalktı. Geçen sene bu, e, baraj sınırlamaları ek tercih döneminde yüz kırka düşürülmüştü. Ama çok da fazla, e, talep olmadı. Yani belli bölümlerde yine açıklar kaldı ama çok da fazla talep olmadığını gördük. Ama bu sene baraj sınırlamalarının kalkmasının sebebinin tam ne olduğunu şu anda biz de merak ediyoruz. E, bölümlere daha çok mu kontenjan verilecek veyahut işte, e, bölümlerin, öğrencilerin açıkta kalınmamasını mı isteyecekler? Ya da, e, benim aklıma gelen durum, senaryo şu sadece. Ekstra ekstra tercih dönemindense barajı komple ortadan kaldıralım. E, sınav puanı hesaplanması, yani bu sıfır nokta beş net olayı vardı ya, işte T Y T'de Türkçe ve matematikten en az sıfır nokta beş, işte A Y T kısmında işte sayısalcılar için fen ve matematikten en az sıfır nokta beş. Biz bu kuralı koruyalım ama T Y T ve A Y T baraj sınırlamasını kaldıralım. Burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Ön lisans programlarını tercih edebilmek için ilgili puan türünden, yani T Y T'den ön lisansta, ön lisans programlarına T Y T'den gidiyorduk. T Y T sınav puanının hesaplanmış olması gerekiyor. Bunun da koşulu Türkçe ve matematikten en az sıfır nokta beş net yapmak gerekiyor. Yani bu, e, T Y T sınav puanının hesaplanmış olması gerekiyor diyor ama başka bir bölümde de şu var, en az yüz band, yüz puan bandı gibi bir durum var. Özel yetenek gereken lisans programlarını ön kayıt yaptırabilmek için yine T Y T'den arkadaşlar işte B E S Y O'dur, e, müzik öğretmenliğidir, özel yetenek gerektiren diğer öğretmenlikler alanları gibi ya da işte antrenörlük vesaire vesaire birçok program gibi T Y T sınav puanının hesaplanmış olması gerekiyor. Yine lisans programları için A Y T puanınızın hesaplanması gerekiyor. Özel yetenek gerektiren öğretmenlik programlarına ön kayıt yaptırabilmek içinse tek, yani puanınızın değil aynı zamanda sekiz yüz bin bandına girmiş olmanız gerekiyor. Geçen senelerde de aynıydı. Bu durum ilk çıktığında farklıydı ama T Y T Y K S süreci ilk başladığında farklıydı ama sonra sekiz yüz bin bandını getirdiler. Şimdilik genel olarak değişiklikler bu şekilde arkadaşlar. Ee, kılavuzu detaylı bir şekilde yine inceleyeceğiz. Başvuru süreciyle ilgili başvurular nasıl yapılır bilmeyen arkadaşlarınız illaki olacaktır. Başvuru nasıl yapılır, işte e-devlet şifresiyle mi yapmalıyım, yeni kimliğim olmalı mı vesaire. İşte H E S kodu nasıl girilir, işte eğitim bilgilerimi nasıl güncellerim. Ee, başvuru süreciyle ilgili detaylı bir video çekeceğiz. Hatta ekran kaydı olarak çekeceğiz. Biz bir, bu videoyu takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Tekrardan sizlere iyi akşamlar diliyorum. Umarım gerçekten güzel bir sürecin içine girmiş oluruz. Bu şekilde, yani bu kılavuzun bu haliyle sü-, bir süreklilik kazanır artık. Umarım sınav sisteminde çok fazla da bizi sıkıntıya sıkacak, sokacak, sizleri sıkıntıya sokacak fazla değişikliklere, e, yer vermezler. Bizleri olumlu, sizleri olumlu yönlendirecek değişikliklere tabii bizler de açığız. İnşallah bizlere ve sizlere olumlu yansır bu durum. Yani genel olarak demek istediklerim, söylemek istediklerim bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Süreci iyi değerlendirin. Ee, yaklaşık dört dört buçuk ay gibi bir süreç var. Gerçekten tempo kazanacağınız bir süreç. Bu süreci iyi değerlendirin. Konularınız azalmıştır. Biraz A Y T çalışmalarınızı artırın bence. yüzde altmışlık bir kısım hala orada. Bunu göz ardı etmeyin. Yani T Y T'den kırk bin bandına giren bir kişi A Y T'den kendini fır-, iyi bir yere getirerek, iyi netlere getirerek kendini sekiz bin, dokuz binlere, yedi binlere kadar çekebilir arkadaşlar. Süreci iyi değerlendirin. Ben sizlere iyi akşamlar diliyorum ve iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.